Hayatta bazı hikayeler vardır, dinlediğinizde gerçeğin ötesinde görünür. Fakat bu hikaye, hayal gücünü zorlayan bir efsane değil, gerçeklere dayanan bir macera. Bugün, Anadolu'nun derinliklerinde, ürkütücü bir sırra ev sahipliği yapan terk edilmiş Jinn Kalesi'ne doğru yola çıkıyoruz. Tarihçilerin ve köylülerin dahi konuşmaya çekindiği bu kale, yalnızca karanlık geçmişiyle değil, içinde sakladığı söylentilerle de ürpertiyor. Söylenenlere göre bu kale, lanetli bir defineye ev sahipliği yapıyor. Ancak defineyi bulmaya çalışanların çoğu ya kayboluyor ya da deliliğin eşiğine geliyor. Gece vakti kale üzerinde beliren gölgeler, ayın dolunay olduğu gecelerde duyulan tüyler, ürpertici çığlıklar ve kara cübbeli adamların varlığı. Jinn Kalesi'nin çevresinde anlatılan hikayeler, yalnızca bir korku masalı mı, yoksa gerçekten bu kalede insanın aklını zorlayan bir sır mı saklı? İşte bugün, bu sorunun peşine düşeceğiz. Ancak bu maceranın sonunda ya büyük bir hazineye ulaşacağız, ya da bu kalenin lanetiyle yüzleşeceğiz. Kale, bölgedeki yüksek bir tepenin üzerinde kurulu ve buraya ulaşmak için dik ve sarp bir patikayı tırmanmamız gerekiyor. Daha ilk adımlardan itibaren, çevredeki kuşların bile sessizleştiğini fark ediyorum. Bu tür bir sessizlik, yalnızca ölümün ya da yaklaşan bir tehlikenin habercisi olabilir. Tırmanış sırasında eski köylülerden biri, bana kalenin tarihine dair bir şeyler anlatıyor. Bu kale, Osmanlı zamanında hem askeri bir üs hem de mahkumlar için bir hapishaneydi diyor. Ama sonra sesi düşüyor. Bu kaleyi arayanların çoğu geri dönmedi. Define bulduklarını sananların cesetleri bile bulunamadı. Patikanın sonunda, Jinn Kalesi'nin devasa taş duvarları karşımıza çıkıyor. Kalenin önünde durduğumuzda, köyde anlatılan hikayelerin yalnızca birer efsane olmadığını anlıyorum. Burası sessiz bir mezarlık gibi, içinde yaşanmış acıları ve karanlık sırları hala saklıyor. Gözüm, kapının hemen yanındaki eski bir sembole takılıyor. İki başlı bir yılan figürü. Bu sembol, defineye ulaşmaya çalışanları uyaran bir lanet işaretidir, diyor rehberim. Devasa kapıyı itip içeri girdiğimizde, buranın yıllardır el değmediği çok açık. Terk edilmiş odalar, yıkık duvarlar ve her köşeden yükselen eski çağlara ait bir koku. Adımlarımı dikkatlice atıyorum. Her an yer altındaki gizli bir geçide düşebileceğimizi biliyorum. Bir köşeye sıkışmış kemikler görüyorum. İnsan mı, hayvan mı olduğunu anlamak zor ama ne olduklarından emin olmak da istemiyorum. İlerlerken, zemin taşlarının bir kısmında garip oyuklar fark ediyorum. Rehberim bana dönüyor. Bunlar eski geçitlerin izleri. Kalede, aşağıda büyük bir yeraltı odası olduğuna inanılıyor. Ama dikkatli olmalıyız. Oraya inmeye çalışanların çoğu bir daha geri dönemedi. Tam bu sırada, karanlığın içinden bir fısıltı gibi bir ses duyuyorum. Kalp atışlarım hızlanıyor.
Geri dönmeli miyiz? Yoksa gerçekten bu defineye ulaşmanın bir yolu var mı? Daha fazla ilerlemek, hem tehlikeyi hem de defineyi göze almak demek. Ve karar anı geliyor. Ya şimdi vazgeçeceğiz ya da bu lanetin köküne ineceğiz. Kalenin derinliklerine indikçe, ürkütücü bir sessizlik çevremizi sarıyor. Bir yandan adımlarımın yankısı, diğer yandan fısıltı gibi gelen garip sesler sinirlerimi iyice geriyor. Rehberim, duvardaki oyukları inceliyor ve bir noktada duruyor. Eliyle eski bir taş bloğu işaret ediyor. Burası gizli bir geçide açılıyor olabilir. Osmanlı döneminde böyle geçitler genelde hapishane mahzenlerine çıkarılırdı. Taşı yerinden oynattığımızda ağır bir gıcırtıyla dev bir kapak açılıyor. Altımızda karanlık bir tünel beliriyor. Karanlığın içinde ne olduğunu göremiyorum ama eski çağlardan kalma bir soğukluk yüzüme vuruyor. Rehberim bir meşale yakıyor ve aşağı inmeye başlıyoruz. Tünelin duvarlarına oyulmuş semboller dikkatimi çekiyor. Yılanlar, göz figürleri ve birbirine dolanmış çemberler. Sanki burası sadece bir hapishane değil, aynı zamanda mistik bir ritüel alanı gibi. Yeraltı hapishanesi. Tünelin sonunda geniş bir oda açılıyor. Burası, yıllarca mahkumların işkence gördüğü bir yeraltı hapishanesi. Zincirlerin paslı kalıntıları hala duvarlara asılı. Zeminde kurumuş kan lekeleri mi, yoksa sadece pas mı olduğunu anlayamadığım koyu izler var. Oda, insanın içine işleyen bir enerji yayıyor. Rehberim titreyen bir sesle, burada bazı ritüeller yapıldığına inanılır. Efsanelere göre, defineyi korumak için mahkumlar kurban edilmiş, diyor. Odanın ortasında büyük, taş bir masa bulunuyor. Masa, garip sembollerle kazınmış. Sembollerin tam ortasında bir delik var. Rehberim eğilip deliğe baktığında yüzünde bir korku ifadesi beliriyor. Bu bir tür anahtar yuvası gibi görünüyor. Ama açarsak neyle karşılaşacağımızı kimse bilemez. İlk iz, defineye giden yol. Oda boyunca dikkatle ilerlerken, bir köşede yarı gömülü eski bir sandık görüyoruz. Sandığı açtığımızda içinden eski parşömenler çıkıyor. Parşömenlerden birinde, kalenin daha derinlerine inen bir geçit olduğu ve bu geçidin defineye açıldığı yazıyor. Ancak yazının devamında bir uyarı var. Defineye ulaşan ruhunu kaybedecek. Bu noktada geri dönüp dönmeme konusundaki şüphelerim iyice artıyor. Ama merak duygusu korkuyu bastırıyor. Yolculuğumuza devam etmeye karar veriyoruz. Korkunun yükselişi. Daha derine indikçe tuhaf bir koku etrafı sarıyor.
Çürümüş bir şeyin kokusu gibi. Aynı zamanda tünelden gelen boğuk sesler duyuyoruz. Bunlar rüzgarın sesi olabilir mi, yoksa bizi buradan uzaklaştırmaya çalışan ruhların fısıltıları mı? Her adımda üzerime çöken bir ağırlık hissediyorum. Rehberim, tünelin sonundaki demir bir kapıyı işaret ediyor. Kapının üzerinde iki başlı yılan sembolü ve eski bir Osmanlıca yazı var: Geri dön. Yoksa ebedi bir uykuyla mühürlenirsin. Rehberim bir an tereddüt ediyor. Bu kapıyı açarsak artık dönüş yok diyor. Ama içimdeki hazineyi bulma arzusu daha güçlü. Kapıyı açmaya karar veriyoruz. Geçidin diğer tarafı. Kapı yavaşça açıldığında içinden gelen soğuk bir rüzgar bizi geri adım atmaya zorluyor. İçeride büyük bir oda var. Oda kemiklerle dolu. Tavana kadar uzanan yığılmış kemikler. Ama odanın tam ortasında devasa bir taş sandık duruyor. Bu, defineye ulaşmanın son noktası olabilir. Sandığın üzerine kazınmış semboller, daha önce gördüklerimizden çok daha karmaşık. Sanki burada bir şey mühürlenmiş gibi. Rehberim titreyen bir sesle, bunu açtığımızda ya büyük bir hazine bulacağız ya da buradan sağ çıkamayacağız, diyor. Ama bu noktaya kadar gelmişken vazgeçmek mümkün değil. Sandığı açmaya karar veriyoruz. Devasa taş sandığın başında, derin bir nefes alıp rehberime bakıyorum. O da en az benim kadar gergin. Sandığın üzerindeki sembollere bakarken, kazınmış figürlerin hareket ediyormuş gibi göründüğünü fark ediyorum. Bu, yorgunluk ve korkunun bir oyunu mu, yoksa burası gerçekten lanetli mi? Rehberim titreyen ellerle sandığın kapağını aralamaya başlıyor. Kapak açıldıkça odanın içini ürkütücü bir sessizlik kaplıyor. Bir an için nefes almayı bile unutuyorum. Sandık tamamen açıldığında içinden yoğun bir altın ışıltısı yükseliyor. Altın sikke yığınları, değerli taşlar ve antik bir kılıç. Ama bu hazine sadece maddi değerlerle sınırlı değil. Sandığın tam ortasında parlayan siyah bir taş var. Taş, insanın gözlerini üzerine kilitleyen garip bir enerji yayıyor. Rehberim taşa dokunmak üzereyken aniden bir çığlık yankılanıyor. Ne ben ne de rehberim bu çığlığı çıkarıyor. Ses bir yerlerden gelmiş gibi ya da sandığın kendisinden. Lanetin başlangıcı. Taşa dokunduğumuz anda odayı dolduran altın ışıltısı yerini karanlığa bırakıyor. Etrafımızdaki kemikler yerlerinden oynamaya başlıyor. Daha önce cansız duran her şey birer gölge gibi hareket etmeye başlıyor. Duvarlardan garip fısıltılar yükseliyor. Beni buradan çıkardınız. Şimdi sizinle geleceğim. Rehberim korku dolu bir sesle, bu taş bir lanetin kaynağı. Bu hazineyi korumak için kurban edilen ruhların öfkesi burada yaşıyor.
Diye bağırıyor. Karanlık hızla üzerimize çökerken, sanki görünmeyen bir güç bizi birbirimizden ayırıyor. Ben taşın yanında kalırken, rehberim arkamda karanlığa doğru çekiliyor. Kaç! Diye bağırıyor ama ayaklarım yerinden kımıldamıyor. Definenin bedeli. O an taşın üzerindeki semboller ışıldamaya başlıyor ve garip bir şekilde zihnimde görüntüler belirmeye başlıyor. Bu kalenin inşa edildiği döneme gidiyorum. İnsanlar, taşın gücünü kontrol etmek için hayatlarını feda etmişler. Taş, hem zenginlik hem de felaket getiren bir varlık gibi. Onu alan her kimse önce büyük bir servet kazanıyor ama ardından kendi ruhunu kaybediyor. Odaya döndüğümde, rehberimin yerde hareketsiz yattığını görüyorum. Korkuyla taşın gücünden kurtulmak için sandığı kapatmaya çalışıyorum. Ancak sandık kapanmıyor. Taş, bana bir seçim sunuyor gibi. Ya defineyi alıp laneti kabul edeceğim ya da buradan hiçbir şey almadan ayrılacağım. Kaçış ya da son. Sonunda cesaretimi toplayıp altınlara dokunmadan odadan kaçmaya karar veriyorum. Taş, bir yandan zihnimi ele geçirmeye çalışırken, diğer yandan tüm kemikler üzerime yığılmaya başlıyor. Son bir hamleyle demir kapıya ulaşmayı başarıyorum. Ancak kapı, açtığımda olduğu gibi kolay kapanmıyor. Kapanması için odayı mühürleyen sembolü tekrar yerine koymam gerektiğini fark ediyorum. Sandıktaki parlayan taş, odanın lanetinin merkeziydi ve onu yerine koymak gerekiyordu. Son bir cesaret hamlesiyle taşı yerleştirip hızla odadan çıkıyorum. Tünelden yukarı çıkarken arkamdan yükselen çığlıklar kulağımı dolduruyor. Ancak sesler, taş yerine oturduğunda yavaşça kesiliyor. Geri dönüp baktığımda, tünelin girişi taşlarla kapanıyor ve yeraltı geçidi sonsuza dek mühürleniyor. Sonuç. Kale dışına çıktığımda, sabahın ilk ışıklarıyla karşılaşıyorum. Bir yandan hayatta kaldığım için şükrediyor, diğer yandan defineyi kaybettiğim için burukluk hissediyorum. Ancak içimde derin bir huzur var. Bu hazinenin lanetini çözmek benim elimde değildi. Belki de bazı sırlar sonsuza kadar gömülü kalmalı. Efsane devam ediyor. Jinn Kalesi'ni ziyaret eden bir sonraki kişi, defineye tekrar ulaşmayı başaracak mı, yoksa bu lanet asla çözülmeyecek mi? Bu, kalenin karanlık tarihine eklenen bir başka korku hikayesinin başlangıcı olabilir.